Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Kıymetli dostlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hep beraber İran'ı dolaşmaya devam ediyoruz. Bugün sizleri yine muhteşem bir camiye götüreceğim. Çinisiyle, mimari özelliğiyle, tarihiyle gerçekten harikulade bir mescit. İsmi Göy Mescit deniyor burada. Bizim bildiğimiz ismiyle Gök Mescit. Masmavi çinilerinden dolayı bu isim verilmiş. Hadi gelin şimdi bu Gök Mescid'i hep beraber bir dolaşalım.
Önümde bir tane düğün konvoyu gidiyor. Ben de araya girdim. Sanki onlardan biriymişim gibi. Evet, şimdi en güzel mutlu günleri. altı ay sonra görürüm ben sizi. Kardeşler, evliliğin ilk ayına balayı diyorlar değil mi? Hiç düşündünüz mü? Neden evliliğin ilk aylarına balayı diyorlar? Hadi bir on saniye mühlet vereceğim size. Niye? Ben söyleyeyim mi? Çünkü diğer aylar zehir gibi geçtiği için. Hadi bakalım, Allah mutlu etsin, mesut etsin. Şimdi bana yol verin de geçeyim ama ben. Dur, iki korna da ben basayım. Neyse, bu kadar eğlence yeter. Şimdi yola devam. Tabii kardeşler, yolculukta sıkılmamak için böyle sizi eğlendirecek ne varsa onunla zaman geçirmeniz gerekiyor. üç beş saniye bile mutlu olmak, üç beş saniye bile tebessüm etmek sizi birkaç saat zaman kazandırıyor. Neyse, yolculuğa devam.
Şimdi şuradan içeri girelim. Bu tarihi yapıyı sizlere göstermeye çalışayım. Anladığım kadarıyla birçok yerde kapısı var ama şu açıksa buradan girelim. Evet, giriş buradan. İçeri girerken ne kadar detay varsa sizlere göstereceğim. Bakın, bir ağacın gövdesini oymuşlar. Tam karşıda bir ejderha kafası yapmışlar. Görüyorsunuz. Bir de şuradaki galiba bir kuş. Evet, kanatlarından öyle gözüküyor. Bu Gök Mescit, buranın diliyle Göy Mescit, girişi ücretli bir yer. Yani bir müze olarak giriyorsunuz. Şimdi girişine gidelim. Bakalım hem kaç para hem nasıl giriyoruz içeri.
Mescidi tanıtmaya başlamadan önce şöyle üç yüz altmış derece size bir göstereyim. Buralar eskiden medrese, misafirhane, kütüphaneymiş. Ama daha sonradan bir şey kalmamış. Böyle yer olarak duruyor. Eski medeniyetleri ben daha çok beğeniyorum şimdiki zamanın insanlarından. Neden derseniz bakın. Yani yaklaşık sekiz yüz yıla yakın bir cami. Kenarında misafirhanesi var, medresesi var, kütüphanesi var. Ama şimdi hangi caminin yanında bir misafirhane var? Hangi caminin yanında şöyle insanların istifade edeceği bir kütüphane var? Değil mi? Yok maalesef. Ama o insanlar camilerin yanında misafirhane yaparlarmış ki yolcular geldiğinde rahat bir şekilde kalsın diye. Şimdi gidin bir camide yatmaya kalkın, aradaki farkı anlarsınız. Hadi hep beraber camiyi dolaşalım. Bu akşam burada galiba bir gösteri gibi bir şey olacak. Şöyle bir stand ayarlanıyor karşıda. Şuraya ses sistemleri falan getirilmiş. İşte meşhur Göy Mescid burası. Şöyle güzel bir taç kapı stili var. Selçuklu eserlerinde olduğu gibi içerisini de sizlere göstereceğim. Öncelikle şöyle bir göstereyim. Güneşin açısı ters ama geldiğim saatte ancak bu kadar. Evet, çinileri biraz tahrif olmuş. Eğer düzgün bir şekilde koruyamazlarsa bunlar da gider. Buraya Mescid-i Kebut diyorlar. En tarihi ismiyle. Ama halk arasında Göy Mescid deniyor. Ee, yani bizim anlayacağımız dille Gök Mescid deniyor. Blue Mescid deniyor. Bu çinilerinin maviliğinden dolayı da. Ama yani halk arasının en bilinen ismi Göy Mescid. Bizim anlayacağımız dille de Gök Mescid. Evet, güzel bir kapı stili var. Yavaş yavaş içerisinde sizlere dolaştıracağım. Bir taraftan da kim yapmış, tarihi neymiş anlatmaya çalışacağım. Bu gördüğünüz yapı UNESCO Dünya Mirası listesinde olan bir eser. Yaklaşık sekiz yüz yıllık bir eser. Şimdi içini de hep beraber dolaşalım. Burayı kim yaptırmış? Onu da söyleyeyim. Burayı Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah tarafından yapılıyor. Mescide girdiğinizde şöyle bir alan sizi karşılıyor. Evet, güzel. Selamun aleyküm. Şimdi ayakkabılarımızı burada çıkardık. İçeriği dolaşıyoruz.
Burası şu an bir müze kardeşler. Namaz kılınmıyormuş bildiğim kadarıyla. Hüseyniye olarak kullanılıyormuş. Hüseyniye ne? E, merak ediyorsunuzdur. Hüseyniye hani böyle Şialar matem günlerinde hani zincirlerle kendini e, vurup dövüyor ya. O matemlerin yapıldığı yerlere Hüseyniye deniyor. Yani camide ayrı, Hüseyniyeler ayrı. Burası şu an bir müze, bir taraftan da Hüseyniye olarak kullanılıyor. Evet, Karakoyunlu hükümdarı Cihanşah tarafından yapıldı dedik. O yaptırttı burayı. Güzel ama değil mi? Gerçekten güzel yani. E, tabii kendi tarihinin zamanına göre değerlendirdiğinizde özellikle Çin işçiliği falan güzel. Bakın şurada Çin işçiliğini yakından inceleyelim. Evet, burası işte sekiz yüz yıl önce yapılan, bakın taşlar kesiliyor, araya sıkıştırılıyor, bir boyama değil. Bu da işte bu e, bölüm tahrip olunca yeniden yapılan bölüm. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Ne kadar fark ediyor. Bakın, anladınız. Şimdi caminin her tarafını beraber dolaşacağız. Dikkatimi çeken bir şey oldu ama bir türlü bilgi bulamadım. Bakın şurada aslında bir ikinci kat var. Yine aynı şekilde şu köşelerde. Yani bunun üstünde bir kat daha var. Hatta şuradan görebilirsiniz bakın. Şurada bir tane kapı var. Bu kapı şu yukarıya çıkıyor. Ama yukarısı nasıl bilmiyoruz. Kızmazlarsa bir deneyelim. Yok, kilitli. Anlayacağınız bir de üst katı var. Ama sordum soruşturdum. Kimse bilmiyor üst katta ne olduğunu. Bu güzel caminin şu gördüğünüz devasa kubbesi on yedinci yüzyılda çökmüş. Daha sonrasında tekrar tadilat edilmiş. Buranın mimarı kim merak ediyorsunuzdur. Buranın mimarı Muhammed el-Bevvab isminde birisi. Şah Cihan ona yaptırtıyor burayı. Şah Cihan'ın ve hanımının da mezarı burada. Orayı da sizlere göstereceğim. Şimdi öncelikle her tarafını yavaş yavaş dolaşıyoruz. Ee, Şah Cihan e, Karakoyunlu hükümdarı Oğuz boyları Türklerindendir. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Evet, burası da caminin diğer yarı. Şimdi bu caminin öbür tarafında mezarların olduğu bir bölüm olacak. Şuradan bir girelim bakalım. Evet.
Bu alan zamanında tadilat edilirken devamı getirilmemiş. Bu şekilde boş bırakılmış. Zaten cami olarak kullanılmadığı için. Evet, şu gördüğünüz eserlerde o asıl yıkılmadan önceki kullanılan orijinal parçalarını da buraya koymuşlar. Şu altta ise Şah Cihan'ın mezarı var. Bakalım inebilecek miyiz? Evet. Mezarın olduğu yerde şurası. Şah Cihan burayı yaptırtan ve e, hanımı Begüm Hatun'un mezarları. Tabi buradan bu şekilde ancak gösterebiliyoruz. Şah Cihan Mardin'de doğmuş birisidir. Bu arada Mardinliler de öğrenmiş olsun. Evet, çıkalım. Caminin eski orijinal parçaları, Şah Cihan ve hanımının olduğu mezar yeri. Evet, şu yukarısını göstereyim. Bakın orijinal çinileri. Muhteşem gerçekten. O yüzden buraya işte bu renklerden dolayı Göy Mescit deniyor. Hadi bakalım caminin geri kalan size göstermem gereken bazı yerleri var mı yok mu öğrenelim. Evet kıymetli dostlar, Tebriz'deyiz. Tebriz'in en önemli tarihi yapılarından bir tanesi Göy Mescidi. Sizlere göstermeye ve tanıtmaya çalıştım. Şu muhteşem kapı mimarisi, muhteşem Çin işçiliğinin önünde sizlere veda edeyim. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve altına bir tane mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Karakoyun hükümdarı Şah Cihan'ın yaptırttığı Göy Mescid'den herkese selamlar.